Bahçeye girmeden daha motor çalışıyor.
Çakır sen ne yapıyorsun?
Dolma sarıyorum.
Kime sarıyorsun?
Sana bana.
<laughs> Oo, kolay gelsin. Benim kızım da sarmış.
Sağ olasın.
Benim minik kızım da sarıyor burada sarma. Arkadaşlar sardık bilen. İçimizde bu kadar kaldı.
Oh.
Oo, çok güzel oldu vallahi. Hava da böyle bozuk.
Tam serinledi.
Yağdı yağacak. Serinledi, hava da çok güzel oldu.
Hemen lahana verir misin?
Bu da benim ağzıma dolma içi verin diye ağlıyor burada. Pasa yiye. Hatta bize dolmanın içini duyunca. <laughs> Dolma içimiz de güzel olmuş ama değil mi?
Çok güzel oldu.
Allah için. Şey yapıyor çocuk. Şunun şeylerini koparayım da. Ne güzel sarıyorsun kız sen. Kim öğretti seni?
Hocam benim usta.
Hocan mı?
Hı hı.
Kocan, kocan dolma mı
Hocalarım.
Oo.
çağırsaysa?
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Hocam diyor. Hocam diyorum.
Hayırlı günler olsun. Hayırlı günler.